Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dışarı çıkarken ne kombini yaparım? Hemen videomuza geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi yorum yapmayı da unutmayın. Hadi ilk olarak bunu giyeceğim. Durun. Ben bunu ayarlayacağım. İşte şunu çıkarayım. Hı, çıktı. Lan. Az. Hemen geliyorum. Tam çıkardım. Şimdi ilk olarak bunu giyeceğim. Kombinimi sıralayacaksınız. Bu arada bu kadın videosu değil. Ben video fikir bulamadığım için kendi videomu tasarlıyorum. Hadi bakalım. Ben bunu şimdi hemen giyip geliyorum. Evet, giydim. Böyle oldu. Şimdi altıma değiştireceğim. Babamlar geldiği için kapattım çünkü görünce gülüyorum. Size rahatsız etmek istemedim. Şimdi altıma ne giyeceğim? Hadi bakalım. Aa, altıma bunu giymeyi planlıyorum. Hadi bakalım, bunu da giyinip geliyorum. Giydim. Böyleyim. Böyleyim. Şimdi çorap ve parfüm sıkacağım. İlk parfümümü sıkayım. Iron Man. Hadi bakalım. Kanala bir daha abone olup like atmayı unutmayın diyorum. Şimdi de çorabımı giyip geliyorum. Hadi bakalım. Çorap olarak bence bunu giyeceğim. Dangurt. Hemen. Şimdi bunu da giyip geliyorum. Giydim. Şimdi size kombinimi göstereceğim. Bakın. Çorap. Üst. Böyle. Onda kaç veriyorsunuz? Söyleyin. Hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutma.